Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina.
İlim.
Dava.
Kardeşlik.
Kardeşlik.
İlim.
Samimiyet.
Aksiyon. Müzakere.
Mütalaa.
Mücadele.
Kardeşlik.
Kardeşlik.
Dava ve ruhu kazandırma.
Ahlak.
Disiplin.
Saygı.
Bilinç. Ümmet bilinci.
Yeni dostluklar.
Vizyon.
Misyon. Usul.
Şuur.
Hıfzettiğimiz Kur'an-ı Kerim'i anlamayı ve Peygamber Efendimiz hayatını öğrenmeyi kazandırdı.
Ömer Faruk Gül.
Selim Sarıkaya. Abdullah Şeker.
Sarf dersi.
Nahiv.
Muhadese.
Sarf.
Sarf.
Nahiv.
Kasasun Nebi. Sarf dersi.
Nahiv. Fıkıh. Nahiv. Nahiv dersi.
Nahiv.
Nahiv.
Muhadese.
Muhadese. Sadakat.
Müzakere dersleri önemlidir.
Perşembe sohbetleri.
Müzakere halkası.
Allah'ın Filistin'deki mazlumlara yardım eyle.
Önden hazırlık yapmalarını tavsiye ederim.
Hazırlık yapmalarını, disiplinli olmalarını tavsiye ediyorum.
Kursta en şakacı senin olduğun söylendi. Peki neden?
Mizacım öyle.
Miftah'ın en sofisine veriyorum.
Mikrofonun bana niye geldiğini bilmiyorum ama ben de mikrofonu sınıfın en iyi top oynayanından da veriyorum.
Kesin hakkımda kötü şeyler söylenmiştir ama ben de mikrofonu kursun en fanatiğine veriyorum.
Ben de sınıfın en komiğine veriyorum.
Hakkımda iyi şeyler söylendiğini düşünüyorum. Şimdi de sınıfın en yakışıklısına veriyorum.
Hakkımda dediklerini tahmin edebiliyorum. Ben de şimdi mikrofonu sınıfın en sessizine veriyorum.
Ben neden yoruyorsunuz da şimdi sınıfın en çok spor yapanına veriyorum.
Kesin hakkımda abartı şeyler söylenmiştir. Ben de mikrofonu sınıfın en zekisine veriyorum.
Hakkında iyi şeyler söylemişlerdir. Şimdi mikrofonu sınıfın en Trabzonlusuna veriyorum.
De sınıfın en konuşkanına veriyorum.
Şimdi mikrofon bana geldi. Hakkımda ne denildiğini bilmiyorum. Ben de sınıfın en uyanına veriyorum.
Ben de kursun en çok yemek yiyenine veriyorum.
Yapılan hiçbir ithamı kabul etmiyorum. Ben de mikrofonu en çok çay içenine veriyorum.
Bana da mikrofonu verdiler. Niye verdiler bilmiyorum. Bana da kapat dediler. Kapatacağım şimdi. Görüşmek üzere.